Nothing is more heinous than treachery. We go where we are needed.
Vex ne yapıyorsun evladım?
First blood.
We are vengeance.
You have been slain. An ally has been slain.
Girmek istemedim ben ya. Nautilus. Çok minyon vardı çünkü. Neyse Ashe flash attı. Taliyah gelmiş bir de. Ne alaka?
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
O değilse dive'larız yine de. Dive'larız, dive'larız.
You have slain an enemy.
Haha, Dogs. O da ölsün.
An enemy has been slain.
Nice, G G. Oyun.
We are called elsewhere.
Yine harikayız, yine harikayız.
We began as one.
Lan ne oluyor?
Shut down.
Tamam, çok kötü oldu. ikiye iki oldu ya. Karşı kompa karşı oynaması çok zor bu arada yani. Orada kendimi e, feda etmem gerekiyordu. Belki flash'ı bir tık daha erken atmalıydım ama. Bunu ama yapma öyle bir şey ya.
You have slain an enemy.
Okay, word.
You have been slain.
Leona'nın dört kill'i var. Karşıda en çok kill'i olan kişi Leona. <sighs> Right, right, right. Joxy bir v nine atmaya çalışıyor ama yetmiyor galiba.
We are vengeance.
Enemy killing spree. You have slain an enemy.
Yine yeni geldi. Geri zekalı yeni geldi. Mal. Ultimiz mi vardı? Salak.
Kalista.
Aptal Viego. Köpek.
Yes, that was our name.
Besleyip büyütüyoruz taşı. İt.
All things have consequence. Your pain is no more than a trifle.
E ben çok güçlüyüm şu anda. Yani ama e, adamların kompu bayağı kontrollüyor beni. Bakalım oynayabilecek miyiz site'ları.
An enemy has been slain.
Day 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 day. Gel gel. Gel. Go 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 go.
Killing spree. Double kill. Your turret has been destroyed. Shut down.
We are set in motion.
Killing spree.
Ne oluyor oğlum ya?
Ally has been slain.
Ben bir G P varili yedim ve öldüm galiba. Orada bir şey oldu orada.
What is started will be finished.
Neyse birebir yine o kadar şey değil. Fight'lar çok zor ya. Adamların kompu ne öyle? <laughs> Aa, harikayım ya. Vallahi harikayım ya. Nice. Nice nice nice. Yok ya. Base atalım. Süper süper. Super good. Ölme ölme ölme, dragon var. Ölme, dragon var. Hayır ya, lanet olsun. Ne yapıyorsun oğlum orada?
An ally has been slain.
Neyse yet- çok ulti kullandılar. Savaşabiliriz. Bence Poppy zaten useless ya. Attık mı?
Claim your
Manyak mısınız oğlum siz?
Rampage. You have slain an enemy.
Çok iyiyim ama ya. Ben neyim? Ben neyim?
Double kill.
G G abi, elinize sağlık.
G G. Bye fucking mızrak. Hayır fazla iyiyim yani. Tankım ben, tank. Tank. Hadi flex. Eline sağlık Joxy'cim.
Olur.
Taşımaya çalıştın ama yetmedi ya.
Sağ ol abi.
Killleri, killleri bırakabilsem belki şey olurdu bu arada.
Joel'u bulmayayım. Evet. Bir de Joel'u bulmayayım.
Ee, Ju.
<laughs>
Ya çocuk otofil ne yapsın bizim mid.
Ya evet de. Anlık ya.
Geldi ya zaman artık. <laughs> Ay ay. Burayı pushlayalım. Geldin mi la Joxy?
<laughs> Geldim geldim. Ha bu ne?
Aha oynarız burayı. Adamlar iyi bu arada ha. Hareketlere bak.
Hı.
Onları hazırlayacağım.
Bu Lee Sin nuke mu acaba?
<laughs>
Hmm.
Nuke. Allah öldük. Savaşsak ne olur?
Vuruyorum ben. Bence kazanırız. Adamlar olamadı.
Giriyorum.
Ben Lee Sin'e vuruyorum. Attım Ignite.
Biraz yaklaşıyorum.
Kaçaman kurtulamam.
Of çok iyi oynadım lan.
Çok iyi.
Oy.
Bakayım Ezreal'a geleceğim. Bunu alıp geleceğim.
Dive mı? Dive mı attık buraya yüz elli?
Bunu alıp geleceğim. Bak.
Belki atamayız ya.
beş yüz can. Ya yüzde yüz atarız da şu an hareket edemiyorum.
Tamam.
Oraya gelemiyorum.
Evet tankla.
Gelin.
Ben tanklıyorum.
Tamam alacağım alacağım.
Ezreal'a Ezreal'a.
Ben ben tanklıyorum, vurun.
Vur vur vur.
Çıktım tanktan.
Çok iyi.
Tamam çıktım ben de.
Bunu da, da bekle. Hayır dur dur dur. Yapma lan.
Yok, bir tane ısırıp çıkacağım. Bir tane ısırıp çıkacağım.
Tamam. Şimdi gel.
Heal'ım var.
Yok gel ya da.
Cooldown'larım on. Cooldown'larım on. Bekliyorum.
Al siz.
Öldün mü?
Değilsin. Şu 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 şu.
Vur buna vur buna. Isır ısır ısır.
Zal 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 zal.
Kafasını ısır kafasını ısır.
Girdim.
Zal zal.
Aa çaldı.
Çaldım.
Tamam.
Buna da buna da. Dalga var
Koşuyor
O iyi oldu
mı?
koşuyor. E gel.
çalmam.
Dalgayı çıkarsan aslında.
E, e, geliyor. Uzan biraz.
Tamam tamam. Ezreal'ı zonlayalım sokma.
Teşekkürler. Nice.
Ve girecek mi o? Gelin bakayım.
Ka kapışırız.
Bak.
Bunu kes abi. Ne yapıyor bu adam? Bunu da kes.
Buna bak direkt. Tamam. Tamam.
Darla ne oluyor oğlum? Tanklayın.
Aldım iti.
Kim tanklıyor?
Aldım iti. Ben de ben de.
Oy, oh my god. Ne yapıyoruz lan?
Şunu alacağım.
<laughs>
Şunu alacağım.
Oy.
Buna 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 mı?
Neyse kimse farkında değil.
Yok
Yok yok hayır bekle.
Çaktırma.
yok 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 yok.
Yok yok bekle bekle bekle.
Flash var mı onun?
<laughs> Flash yok, flash yok.
Flash varsa tamam çıkalım.
E, flash yok flash yok flash yok flash. Tamam ben bot scuttle'ı alıp base atacağım. Bakayım top list alıyor.
Oğlum neler yaptık ya.
Çatlayabilirim.
Joxy ile peki skorumuzun aynı olması. Senin de bir kill eksik. Bir, bir kill al. Midden falan.
Ha, senin de.
Abi lütfen yüz elli jungle oynuyor deme. yüz elli jungle oynuyor.
Kim o?
You fuck.
Üfrok mu?
Yine güzel oynuyor işte.
<laughs>
Sen şey Five Room'desin değil mi? Five Room'de.
Hı hı. Yarın onlarla maçımız.
Ee, you fuck'lı arkadaşsın. Tamam.
Hı hı. Botta bir şey oluyor. Geldim. Info, flash.
Dök dök ye.
Bilmiyorum da yoktur ya.
Ghost'um var. Birden ghost basıp koşacağım. Hazır mısın?
Tanklayacağım ben.
Q'suna bakacağım ben de.
Çaktırma.
Hazırım.
Killing spree.
Güney.
Ne bunlar?
Malzahar mis.
Sen ama insan değilsin ya.
Nerede adam ya?
Ne yapıyorsun?
Kestim.
<laughs> Ben öldüm ama ya.
Davat mı? Tamam.
Yardım yok mu? Aa!
<laughs>
<laughs>
Görüş gitti ya.
Bir de bakacağım.
My bad.
Ben bayağı iyi oynadım lan. Niye öyle oldu?
Neyse okey.
Öldüremedim de. Tamam.
Hı hı.
Bir tane rest olsun diye. Express diyorum.
Dive'larız burayı.
E, ready skipleyip geliyorum ya o zaman.
Sen hmm, sen yetişemeyeceksin.
Direkt skipledim.
Sen yetişemeyeceksin.
Evet direkt skipleyip geliyorum. Zinza da muhtemelen oraya gelecek. Top camp'leri yok.
Allah bilmiyorum. Gir gir tankta.
Hatta sadece Blue'su var adamın. Blue'yu belki bir manzara bırakır.
Gir tankta.
Tanklayayım mı?
Tankta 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 hadi.
Duracağım.
Oy, ipe dizdiniz lan.
Tamam bot camp çıkacak on beş yirmi saniye.
Biz neyiz ama?
Çok iyiyiz abi.
Bakıyorum Zinza burada zıplayacağım.
Senin yok orada o zaman.
O ters köşe yapıp taptan çıkabilir bir anda o.
<laughs>
<laughs>
Altı değilim.
Tower'a vuruyoruz. Lee Sin'ler gelebilir.
Ben gelmiyorum ha, haberiniz olsun.
Lee Sin de burada. Lee Sin de burada. Lee Sin de burada. Lee Sin de burada. Tamam manzara bakabilir ya belki.
Tam, tam ki Malzahar ultisi yok.
Abanabilirim.
Tam ki e, j- şey no flash. Ben çıktım ya bu ne?
Ben öldüm. Okey.
Oo.
Ezreal, <clears throat> Ezreal'e.
Zinza no flash.
Ezreal'e Ezreal'a no flash.
Aha.
Allah!
E,
Ezreal'ın E'si yok. on, on saniye falan on beş saniye.
Ben trolledim ya.
Ezreal no flash.
E var mı abi?
Ben trolledim.
Nerede ad- adamı atacağım. <clears throat> Evet,
Ha, okey.
Lee Sin no flash.
gel bakayım.
Flash yok Lee Sin. Malzahar'ın ultisi geldi bu arada belki.
Ben şunu basayım da. Ulti yemeyek.
Geldim.
Malzahar'ın ultisi geldi büyük ihtimal. Koşur. Hayır alamet değil.
W'm var. Yokmuş.
Aa yetişmedi.
Belki öldürürüm.
W'm de yokmuş zaten.
Yok zıpladı.
Zinza no flash.
Vurmayın. Acıyın.
Bakalım.
Bakmadım ya cooldown'lara.
Oynar mıyız ya? Onu geç alırlar. Ama Malzahar ultisi sıkıntı.
Çok zor ya.
W'ye bastım direkt.
Lee Sin mid.
Kaçaman, kurtulaman.
Zinza yürüyor. Zinza buraya yürüyor. Bu arada muhtemelen bakacak. Ben smite'ımı bekleyeceğim. Biraz geç çıkıyorum.
Puf puf.
Bence sal direkt ya. Ya da al al al.
Alacağım alacağım.
Gelmiyor, gelmiyor gibi. Ben base alıyorum.
Alın.
Zinza burada.
Zinza no flash yok.
Aha Lee Sin arkamda.
Zinza nerede? Pingler misin?
Lee Sin kick atacak lan sana kaç.
Bekliyorum. Aa burada burada.
E, ultim var hala, ultim var.
Yaklaştım yaklaştım yaklaştım.
Tamamdır.
Dive bile atarız buraya.
Ben bekliyorum. Beni havaya kaldırsa da kesemez.
Malzahar first. Malzahar first. Ultisi gelecek bir dakikaya falan.
Ben giriyorum.
Tamam.
Çok
Flash yok. Malzahar first oraya.
Göremiyorum şu an. Şimdi bak.
Malzahar first. Ona göre oyun.
Bence yaparız. Bence yaparız.
Olur olur olur. Bastım yıl.
Buna da. Bu, bu ilk önce Lee Sin beni bloklar, beni bloklar.
Bir şeyler oluyor.
Şu an bekliyorum. Malzahar bana bakıyor arkada. Ölmedim.
Ultisi yok daha Malzahar'ın.
Geliyorum.
Çaldı.
Yaklaş. Okey. M iki.
Ezreal'a bakalım, Ezreal'a bakalım.
Yok şu an.
Gördün mü? Gördüm ya.
Biliyor biliyor ward falan var.
O ne lan?
O tatlı.
Zinza Zinza. Ben vuruyorum biraz. Dövüşüyorum. Kesebilirim Zinza'yı. Nice. Devam.
Blokluyorum.
İyisin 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 iyisin.
Mazhar botu yürüyor.
Nice.
Mazhar botu yürüyor.
Tamam bunu sağ smartlayacağım. Kaç. Bir tane ısırıp kaç.
Pasif alayım.
Mazhar botu yürüyor.
Bak.
Burada.
Keseriz keseriz, şu anda iyi durumdayız. Tamam bak.
Neler yaptık ya öyle bizden.
Mazhar no full ya. Mid'e de geldi mi bana?
Ah yok yeter yeter.
Ben ben yaklaşıyorum ama ultisi olabilir.
Ah!
Bilirim.
Ulti var ya.
Geldi geldi.
Bozmaya çalıştım, bozamadım.
Cool, cooldown lazım mı abi oraya?
Yok.
Yok ya benim tamam bozabilirim.
Ne alacaksın şimdi Joxy? Redemption.
Anti-heal gidiyorum. O da A P için.
Until bayağı troll bir şey. Bence staff gitmeliydin yine.
Ana sen mid'e geç istersen ben side'e geçeyim.
Staff.
Ben base atacağım.
Ya support itemları nerf yedi ya abi.
Gerçi A P veriyor. Hmm.
Aynen. A P'den şu an scale alıyorlar.
Yok ya.
Diğer itemlardan almıyorlar.
Until okey ya. Evet. Oha benim Q kaç vurdu lan kuleye?
Dedim ama.
Oo.
Hı, yaklaşıyorum bir de. Herald'a başlayabilirim ya belki. Aslında plate'ler gidiyor. Mid'in arkasındayım ya buranın.
Gerek yok ya, sen al. Ben alırım bunu artık.
Slow'lu. Dizisi burada. Kick yedik.
<laughs> Niye herkes flash atıyor oğlum?
Tamam flash yok. Tabii. Sion'a vuruyorum. Sion'a vuruyorum. Blokladım. Sion'a devam bitirebiliriz. Sion'ı bitirip çıkabilirsek. Oynanır burası. Zıza zıza. Ezreal flashlayacağım gibi duruyor. Bıraktım.
Ultisi var.
Hı. Herald yapılırmış. Herald'a gidiyorum.
İyi, ben kaçıyorum.
Bir de pushlayıp Herald'a gidiyorum.
Lan bana niye giriyorsun?
Ne yapıyor bu?
Benim C S otuz dokuz şaka mı?
Shield bub'um var, shield bub'um var, shield bub'um var.
Atla Anıl bana.
Hmm. Çok iyi ya. Ben kaçar ya da bunu mu?
Devam devam bölümüne.
Gel gel bin bana.
Ezreal'a ya go.
Ya da aynen aynen.
E ver bana.
Geldim. Volibear nerede bizim?
dört K <laughs> hala orada.
<laughs>
Volibear piyasada.
Ben de, ben de Herald açacağım, adamı arıyorum.
Zay bakıldır. Ben öldüm. Tüh.
Yavaş oynayalım, oynarız belki.
Tamam ulti yok Zizan.
Conqueror stacklendi aslında da. Öldük ya. Ee, Okey. Şundan, şundan bir de bir tane daha crit.
You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
G G.
G G. Learn a lot.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
Bak.
An enemy has been slain.
Relech on beş hoş geldin. Bu gerçek Relech mi?
Evet flash.
A summoner has disconnected.
Pardon.
Real Relech.
Flash.
Live eserin.
Bir dakika basamıyorum. Her şey geldi.
yüz elli dünyanın en iyi jungle diyor.
<laughs> Leş, leşe, leşe ben öğrettim ya.
<laughs>
Ciddiymiş.
Relech karşıya gelince sinir ediyor ya.
<laughs>
Vallahi solo queue'da.
Öyle iğrenç oynuyor ya adam.
İğrenç ya.
İzliyoruz da.
Kim o?
Leş.